Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Rabbi zidna ilmen ve fıkhen ve fehmen. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Evet arkadaşlar, Allah nasip kısmet ederse bugün de yine sorulardan bir tanesi ve çoğu hastamız bize söylüyor. İşte uzaktan, telefondan rukye yapmak. Yani bugün bazı rukye yaptığını iddia eden arkadaşlarımızın düşmüş olduğu bir hata. Biz de uyarmak istedik bu konuda ve bu konu hakkında bir bilgi paylaşmak istedik. Arkadaşlar, telefondan rukye olur mu? İşte veya WhatsApp'tan rukye olur mu? Veya Facebook üzerinden telefon bağlantısı kurarak rukye olur mu? Gibisinden. Ve bu telefondan yapılan veya WhatsApp'tan yapılan veya Facebook üzerinden yapılan rukyelerden ücret talep edenler, ücret alanlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu yapana kadar arkadaşlar, yani YouTube'dan rukye dinleyebilirsiniz. Hem para da vermezsiniz. YouTube'dan, yani bunun rukyecinin hatası bu. Rukyeci telefondan rukye yapana kadar demeli ki bizim dediğimiz gibi insanlara, kardeşim YouTube'dan genel rukye ayetlerini dinleyin. Kendinizi kontrol edin ki Allah nasip kısmet ederse görüntülü bir video hazırlıyorum. Teşhis rukyesi adında. Bu şey şu an beni izlediğiniz gibi izleyeceksiniz. O beni izlerken ben okumaya, rukye ayetlerini okuyacağım. Rukye ayetlerini okuduktan sonra ara ara bölümlerde telkinler yapacağız. Ve telkinlerden sonra rukye bittikten sonra bize şu görüntülü bir şekilde şu şu belirtiler sizde olduysa sizde bu var. Şu şu belirtiler sizde olmuşsa sizde şu var. Şu şu belirtiler olmuşsa sizde şu vardır gibi izahlarda bulunup sizleri bilgilendirmeyi düşünüyorum inşallah. Allah nasip kısmet ederse. En azından herkes, dinleyen insanlar, kendisini kontrol eden insanlar kendisinde ne olduğunu öğrenmiş olacak. Dolayısıyla ondan sonra tedavisi de ama rukyeciye gider, tedavi yaptırır vesaire uğraşır. Yani siz siz olun. Telefondan rukye yapmak isteyenler, bunun karşılığında ücret almak isteyenler, arkadaşlar YouTube'dan dinleyin, emin olun daha faydalı olur. Yani telefondan rukye olmaz. Velhasıl kelam rukye dinlerken, yani farz et ki çok ağır bir hastaysa, mesela biz diyoruz ki ağır hasta mesela YouTube'dan şu rukyeyi dinle diyoruz. YouTube'dan rukyeyi dinlerken eğer bir hareket, bir tepki hissedersen hemen diyoruz rukyeyi kapat. Yani şimdi sen birden WhatsApp'tan, telefondan böyle bir şey olursa hastaya müdahale edecek kimse olmayabilir. Ayrı mesele. İkincisi yani bir suistimal yani bu. Ya gerçekten böyle bir rukye çeşidi yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiçbir sahabe, gerçi o zaman hani böyle şeyler yoktu ama hani birbirlerine o zaman mektup mu yazsaydılar yani mektuptan mı rukye ayetlerini gösterdi, yazsaydı da okutsaydı. Böyle olmaz ya. Yani rukye bizzat kişiye nefes ederek, üfleyerek, bizzat yüzüne okunmuş su sıkarak, belli bitkiler, bitki karışımı çaylar içirerek, belli ayetleri okuyarak, hastanın belli bölgeleri kontrol edilerek rukye yapılır. Dolayısıyla rukye tedavisi böyle olur.
Dolayısıyla bunun dışında yapılan rukyeler böyle olmaz yani banttan. Yani adam YouTube'dan dinlesin, kendi evindeki Kur'an rukye dinlesin. Böyle olur. Dolayısıyla bu yani insanları istismar etmektir. Çok kişi arar oldu bu aralar beni. Hocam işte telefondan rukye yapıyor musun? Kardeşim telefondan ben rukye yapacağım, bana 100 lira 50 lira vereceğine. Sen YouTube'da dinle, kimseye para verme inşallah. Dolayısıyla bunlara kanmayın. Bunlar işin ehli olmayan insanların düştüğü şeylerdir yani. Amellerdir. Bu tip uzman bir rukyeci, gerçekten rukye ilmini bilen ve insanlara faydalı olmaya çalışan, doğru düzgün bir rukye yapan insanlar bunu yapmazlar. Hani bu şekilde rukye yapmazlar. İnşallah rukyeci yani ahlak olarak da davet ve tebliğ yapması gerektiğini de bildiğinden dolayı hani 10 dakika okuyayım, yarım saat okuyayım, telefonda okuyayım, 150 lira, 200 lira para alayım. Bu gibi şeye düşmez rukyeci. Rukyeci gelir, adam gelir rukyeciye hakkı gibi, hakkıyla bir rukye zaten 45 dakika, yani en az 40 dakika, 45 dakika, bir saat sürer o arada. Gelir rukyesini yapar, bir kontrol eder, hastanın teşhisini koyar, hastalığının teşhisini koyar, o hastalığa uygun tedavi programını hazırlar, hastaya verir, hastayı takip eder ondan sonra. Hasta 4 günde bir, 5 günde bir hasta rukyeciyi arar, rukyeci onu takip eder. Bu şekilde iyileşene kadar beraber bir yol izlerler yani. Bu şekilde olur yani. Dolayısıyla ben buradan tüm hastalarımızı, tüm insanlarımızı ve rukyeci kardeşlerimi de uyarıyorum. İnşallah hani böyle WhatsApp'tan, şeyden yani cılkını çıkarmayalım yani. Bu iş nasılsa bu iş sünnette anlatıldığı gibi olmalı. Yani telefondan, WhatsApp'tan, bilmem neden ben seni kontrol ediyorum diyorsun. Adama bir iki ayet okuyorsun. Sende şu bu var mı, bu belirti var mı? Adam heyecan bile yapabilir, var diyebilir ya. En güzeli kardeşim bir saatlik, 1,5 saatlik rukiyeler var YouTube'da. Genel rukye ayetleri dinleyin. Kendinizi kontrol edin, gözlerinizi kapatın. Yani senin bu şekilde okuyacağın veya kontrolünde belli olmaz ki yani. Telefondan olmaz yani bu. Adam güzelce rukyeyi dinler. Rukyeyi dinledikten sonra kendine bakar, vücudunda uyuşma var mı, karıncalanma var mı veya çok mu esniyor, geriliyor mu veya yanma mı oldu, vücudunda ateş mi bastı, kusma mı var, öğürtü mü var, midede bir şey mi hareket ediyor top gibi veyahut da nedir, elleri kolları titremeye mi başladı, kalbi hızlı çarpmaya mı başladı, nefes alışverişinde değişiklik mi var, vücudunda bu şekilde böyle top gibi böyle yüksek göğsünü bir şey vurmaya mı başladı, ha böyle şeyler, ağlama hissi gelir, gülme hissi gelir, kendini tutamaz, vücudunu kontrol edemez, bir şey olduğunu anlar, hemen arar bir rukyeciyi, anlatır durumu, konuşur. Ya da bir rukyeciye gider, rukyeci rukye yapar. Bu şekilde tepkiler verir, rukyeci teşhis eder. Bak şimdi bir telefon aldım demin. Hocam 3 saat okudu diyor. Tanıdığım, bildiğim bir rukyeci. 3 saat okudu diyor ki onu uyarıyordum ben demiştim telefonda. Güzel kardeşim, teşhis koymadan istersen 10 saat oku. Hastalığı teşhis edilmeden program yapamazsınız ya. Ne yapacaksınız? Hastalığı bilmiyor ki ne olduğunu. Cin var. Cin var da bu cin aşık cin mi? Bu cin büyüyle gelen cin mi? Bu cin hasetten gelen cin mi? Bu cin düşmanlıktan gelen cin mi? Ev edinmek için gelen cin mi? Hasetten gelen cin mi? Bunlar teşhis edilmeden yapılan tedaviler ne kadar olacak? Bak okuyorsun 3 saat. Bir tanesi geldi dün.
6 seans olmuş. Hocam hastalığım ne bilmiyorum. Cin var. Ya 6 seansta bir rukyeci sana bir teşhis koyamadım. Yani dolayısıyla arkadaşlar şimdi bundan sonra da inşallah teşhisle ilgili rukyedeki en önemli mesele hastanın teşhisini koymak. Ney bu hastanın hastalığı? Bu adamdaki hastalık ney? Bu kadındaki hastalık ney? Bunu çözmeden oku gönder, oku gönder olmaz. Bu da yanlış yani. Bu da ilimsizlikten kaynaklanıyor zaten. İlim yani kardeşlerim, rukye ayetlerini herkes okur. İlla rukyecilere has değil ki bu. Çocuk bile okusa, adamda cin varsa ortaya çıkar. Önemli olan işte rukyeciyi, rukyeci yapan bu. Bu ney bu hastalık? Bu belirti neye işaret eder? Bu ağlama neye işaret eder? Uyuşma, karıncalanma neye işaret eder? Vücudunda yanma hissi olması neye işaret eder? Bir şey batma hissi neye işaret eder? Bunları bilmeden rukyeci teşhis koyamaz. Gördüğü rüyalar neye delalet eder? Yani bunları öğrenmeli. Eğer bunları öğrenmezse işte rukyeci şuralara düşer yani. İşte okurum, telefondan rukye yaparım, WhatsApp'tan rukye yaparım, bilmem. Yani böyle olmaz kardeşim ya. Veya ben 6 saat okuyorum, siz 2 saat okuyorsunuz, siz 40 dakika okuyorsunuz. Vallahi ben Allah da şahittir. 10 dakika okuyup kaldırdıklarımız var. 5 dakika okuyup kaldırdıklarımız var. Adam işin ilmini bilmediğinden dolayı bunlar ne kadar az okuyor diyor. Güzel kardeşim. Rukye yapıyoruz. Adam daha ezanda krize giriyor. Biz buna bir saat rukye yapsak çıldırır ya. Bu hastanın psikolojisi bozulur. Bu hastayı hemen kaldır. Olayı 5 dakikada çözüyoruz biz. Veya bazen olmuyor. 1 saat, 2 saat oluyor. Veya bazen bir hafta 10 gün program yapılıyor. Öyle çözülüyor. Öyle zor olanlar da var. Ama önemli olan teşhisi koymak. Teşhis, hastalık, cinin niye geldiğini bilmeden, cinin ne amaçladığını bilmeden, niye geldiğini öğrenmeden yapılan teşhis çok yanlış olur. Dolayısıyla bunun teşhisi güzelce koyup ona göre bir program hazırlamak gerekir. Şimdi insanlar bunları bilmediğinden dolayı ya Furkan Hoca'ya gittim 10 dakika okudu. Ya güzel kardeşim 10 dakikada hastalık teşhis edildi. Biz şunu biliyoruz. Bir seansta, 2 seansta, 3 seans cin çıkmaz. Program yapacaksın. Kendini kullandırma kimseye. Program yapacaksın. O programı yapmadan, cini zayıflatmadan çıkaramazsın cini sen. Sihirse sihiri bozmadan çıkaramayız. Çok zor. Evci cinler senin bedenini ev edinmek için gelen bir cin varsa bu bir iki okumada çıkar. Artık defalarca okuduğumuz hastada biz bunları teşhis ettik. Kimse kendini kandırmasın. Ya falanca hoca 5 saat okuyor. Vallahi teşhis yapmadıysa 10 saat okusun. Yani kendinizi kullandırmayın. Sahaba Fatiha suresi okuyup iyileşenler vardı. İhlasla. Yani önemli olan hastalığı teşhis etmek çok veya az okumak değil kardeşler. Önemli olan hastalığı teşhis etmek. Çünkü hastalık teşhis edilirse ona göre bir program hazırlayacak. Dinleyeceği ayetleri siz ayarlayacaksınız. Rukyeci ayarlayacak. Hangi ayetleri dinleyecek? Hangi ayetleri suya yağ okuyacak, çörek otuna, bilmem bala vesaire vesaire vesaire. Hepsini rukyeci hazırlayacak. 5 günde bir, 4 günde bir telefon açtıracak. Telefon açacak hasta ona. 5 günde bir rapor verecek. 2 ay, 3 ay, gerekirse 5 ay, ne zaman iyileşene kadar rukyeciye telefon açacak. Rukyeci bakmak ve ilgilenmek zorunda. Arıyor beni adam. Hocam falancaya gittik. Evet.
Rukye yaptı. Evet. Bir daha arıyorum, telefonumu açmıyor. Allah'tan korkun ya. Rukye ilmini Türkiye'de ilk yayınladığım videoyu belki bizi takip edenler bilir. İlk videoyu ben yayınladım. Allah'a sığınırım riyadan. Sırf Rukye ilmini öğretmek için. Bana Rukye'yi yayınlama, video yayınlama diyen insanlar bugün video yayınlıyorlar. Ne güzel bak, Türkiye'de öğrenildi. Ama ben bu videoları yayınlarken bu şekilde rukyeciler çıksın diye yayınlamadım ya. Vallahi billahi Rukye ilmini öğrensin bu Türkiye'de. Bu toplum büyücülere, falcılara, arraflara, kahinlere gitmesin, muskacılara gitmesin. Tevhid üzere İslam'ın düzgün sünnette, İslam'ın öğrettiği tedaviyi öğrensinler diye Allah niyetimi biliyor. Ama bugün bakıyorum bir sürü insan, ya adam rukye yapıyor, benim videoda konuştuğum kelimelerin aynısını konuş. Konuş. Tabii ki öğren. Ben o videoları zaten öğrenin diye yayınladım. Ama güzel kardeşim, insanları da suistimal edin diye, ya hastayı okuyorsun okuyorsun 5 saat teşhis yok. 10 seans yapmışsın teşhis yok. Hasta ne olduğunu bilmiyor. 10 seans birine seans yapmışlar. 10 seans tanıdığım bildiğim kişiler. 10 seans yapıyorsun. 10 seans. 10 seanstan ücret alıyorsun. Bu 10 seanstan ücret aldıktan tamam al. Ama adama tedavi yap. Adam 10 seans gittim bilmiyorum neyim var diyor adam. Cin var dedi. Cin var da ne geldi? Bu cin niye gelmiş? Bu cin neyden gelmiş? Aşık mı olmuş? Hasetten mi gelmiş? Düşmanlıktan mı gelmiş? Bedenini ev edinmek için mi? Gezici cinler mi? Bu cin sana büyüyle mi gelmiş? Bu cin şeytanın o tezini güden, Adem oğluna düşman olan, düşman olduğundan dolayı mı seni intihar? Sen bunları çözme. 10 seans. Ya Allah'tan korkma kardeş. Ben okudum. Vallahi billahi adamda hiçbir şey yok. Psikolojik hasta adam. Bugün en büyük problemlerden bir tanesi de güzel kardeşim. Bugün rukyecilere kızdığım benim. Şimdi zaten bundan sonra da video yapacağım. Yani ben rukyecilerin rukyecilerle tartışmasında vallahi kaç kişi bana sataşmıştır. Ben cevap yazmak istemiyorum, tartışmak istemiyorum. Bizim derdimiz rukye ilmini Türkiye'de yaymak. Yahu kardeşim daha bunu düzgün bir şekilde yaymadan düştüler rukyeciler birbirlerine. Ya o öyle yapıyor, bu böyle yapıyor, o bu. Ya kardeş bize düşen doğru yapmak, doğru dinde var olanı anlatmaktır. Arkadaşlar psikolojik hastalıkları inkar etmeyin. Allah'tan korkun. Ruhsal hastalıklar vardır. Her şey cin değildir. Cin hastalığı da vardır. Sen bunu teşhis koyamadığın için söylüyorsun. Çıkamıyorsun işin içinden. Rukyeci işin içinden çıkamadığı zaman aa kardeşim tamam sende cin var. Ya yapma. Bu bipolar bozukluk olabilir. Bu obsesif bozukluk olabilir. Bu ansiyete bozukluğu olabilir. Bu panik atak olabilir. Bu depresyon olabilir. Bir anımı anlatıyorum. Samsun'dan bir hasta gelmişti bize. Sağ olsun bu arada beni dinliyorsa fındıkları da çok güzeldi. Fındık göndermiş bize. Rukye yaptık. Hiçbir şey çıkmadı. Hiç tepki yok. Hiç etkilenmiyor. Velhasıl kelam kardeşler, arkadaşlar.
Hastaya psikoterapi yaptık. Hasta annesi öldükten sonra bu şekilde olmuş. Annesi öldükten sonra annesinin ölümünü yedirememiş. Yani o bunu alışamamış, bunu kabullenememiş bedeni. Bunu kalbi, beyni bunu kabullenememiş. Psikoterapide hastanın annesini gözleri kapalıyken gözünün önüne getirttirdik. Düşün anneni. Annene de ki sen öldün ya. Anne sen öldün. Anne sen öldün. Ağlaya ağlaya söylüyor bunu. Anne sen öldün. Evet anne sen öldün. Biz de peşine. İşte kullu nefsin zâikatul mevt. Bütün her nefis ölecektir. Allah Azze ve Celle'nin ölümle ilgili ayetlerini, Peygamberimizin ölümle ilgili hadislerini kulağına buradan okuduk, söyledik. Anlattık, tebliğ ettik. Ölümü kabullendi. Bir uyandı, adam beni arıyor bir hafta sonra. Sen benim hanımıma ne yaptın diyor. Ne oldu dedim abi. Ya o gün bugün bir daha hastalıktan eser yok diyor. Arkadaşlar cin yoktu, sihir de yoktu, büyü de yoktu. Ama ne yazık ki toplumumuz İslam'dan bir haber olduğundan dolayı ölümü kabul edememiş. Ölümü kabullendi sadece. Annesinin ölümünü kabullendi ve bütün hastalığı bitti, depresyonu bitti, sıkıntısı bitti. Dolayısıyla kardeşlerim, kim diyorsa ki size her şey cindir, psikolojik hastalık yoktur, her şey cin musallatıdır, vallahi billahi tallahi yalan söylüyor. Rukyecilerin en uzmanlarından, dünyaca tanınan rukyecilerden bir tanesi Vahid Bali. Açın korunma kitabına bakın. Depresyon, panik atak anlatıyor kardeşim, Allah'tan korkmak lazım. Ruhsal hastalıklar vardır diyor. Onun için kimseye inanmayın. Delile tabi olun. Kur'an, sünnet ve kitap ve sünnete tabi olan ilim ehline tabi olun. Dolayısıyla kim bugüne kadar hiçbir rukyeci bütün hastalıklar Kurtubi'ye açınması, Kurtubi'ye. Kurtubi'nin tefsirinde var ya her şey. Ruhsal hastalıklar, psikolojik hastalıklar var. Bakın epilepsi anlatmıştır alimlerimiz. Epilepsi. Epilepsinin bir grubunun tıbbi olduğunu, bir grubunun cinlerden olduğunu söylemiştir. Sen de bunu söyle. Bir gruba evet psikolojik sorun mu var, ruhsal hastalık mı var? Yapın rukyenizi. 10 gün tedavi verin. 10 günlük bir tedaviden hiçbir cin tepki vermeden çıkamaz. 10 gün biz mesela okuyoruz hastayı, bir tepki vermiyor. 10 günlük program veriyoruz. Emin olun cin veya sihir veya nazar varsa o 10 günlük tedavide zaten tepki verecek, ortaya çıkacak, belirti verecek. Kaçamaz yani, mümkün değil. E şimdi sen adama 10 günlük tedavi yaptırıyorsun, rukye yapıyorsun, 10 günlük tedavi, adamda hiçbir belirti yok. Diyorsun ki hala sende cin var. Ya Allah'tan korkun ya. Vallahi Allah'tan korkun. İnsanları kandırmayın. Bilmiyorsanız da öğrenin yani. Kitap okuyun kardeşim, kitap. Rukye videoları izlemekle olmaz bu işler. İlim okuyacaksınız. Yani Allah Azze ve Celle gerçekten rukyenin Türkiye'de yayılmasını ve herkesin rukye öğrenmesini. Araplarda böyle adam çocuğu hastalanıyor, rukye yapıyor. Niye herkes biliyor? Türkiye'de sanki özel bir meslekmiş, özel bir ilimmiş gibi. Hayır, bu dinde anlatılan bir ilim yani.
Dolayısıyla kardeşlerim inşallah bizler öğretmeye, anlatmaya, her zaman bilgi paylaşmaya inşallah devam edeceğiz. Dolayısıyla tekrar özetliyorum. WhatsApp'tan, telefondan bilmem ne öyle rukye olmaz. Bu şekilde rukye yapıp da ücret isteyenlere telefonu suratına kapatın yeter. Yani. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak da yani inşallah. Adam gibi YouTube'dan açın, genel rukye ayetlerini dinleyin. Ona göre bir sıkıntı hissederseniz güvendiğiniz, böyle yani ilmini güvendiğiniz, gerçekten sünnet üzere yapan insanları, işi iyi bilen, tevhid üzere olan insanları arayın, rukyecileri. Onlara anlatın durumunuzu. Gelin derlerse gidin çünkü teşhis koysun. Evet bir problem var. O problem ne? O problem ne? Bu cin mi, aşık cin mi vesaire. Buna göre tedavinizi verir. Ona göre tedavi olursunuz. Tedavi olursunuz. 5 günde bir, 4 günde bir ararsınız. İyileşene kadar berabersiniz. Rukyeci seni bırakamaz. Seninle iyileşecek, uğraşacak. Sen devamlı rapor vereceksin. Hocam böyle oluyor artık. Hocam tepkilerim değişti. Hocam şu rukyelerde çok etkileniyorum. Hocam ya bana böyle yaptı. Vesaire ki rukyeci seni yönlendirsin inşallah. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ilek.